Hazreti Ali Keremullah Veceh dedem diyor ki, müminlerin emiri Hazreti Ali Keremullah Veceh'den şöyle naklediyor. Ferman buyuruyor. Bağdat'a köprü yapıldığı, bak Mehdi zamanında Hazreti Ali söylüyor. Bağdat'a köprü yapıldı ve kuyruklu yıldızlar, kuyruklu yıldız demiyor bak, kuyruklu yıldızlar, Lülün ve Halley, doğudan doğduğu zaman ordunun süvari birlikleri köprü üzerinde öldürülecektir. Bak ordunun süvari birlikleri, bak kuyruklu yıldızların çıktığı dönemde diyor. Ordunun süvari birlikleri hareketli, yani vasıtalı giden birlikleri, vasıtalı birlikler köprü üzerinde öldürülecektir. Bağdat'taki köprü üzerinde. Buyurun göster. Görüntüsünü göster köprünün. Kardeşim bakın bu mucizeler saklanıyor işte ümmetten. Ümmeti Muhammed'den saklanıyor. Hep yüze yakın mucize saklanıyor. Ahir zamanda çok büyük olaylar oluyor.